Sevgili seyirciler, bugün TRT ekranlarında Doktor Özgök'le Sağlık programında yine birlikteyiz. Bugünkü konumuz kolon kanserleri. Konuğumuz Profesör Doktor Ahmet Özet. Kendisi iç hastalıkları ve tıbbi onkoloji uzmanı. Aynı zamanda Türkiye Kanser Enstitüsü Başkanı. Aynı zamanda Türk Tıbbi Onkoloji Derneği Başkanı. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Yaşar Hocam. Teşekkür ederim davetiniz için.
Nasılsınız hocam?
Sağ olun, teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgili seyirciler, kanser dediğimiz zaman gerçekten kötü şeyler aklımıza geliyor. Hastalar bana geldiği zaman o kötü hastalık diye bahsediyor. İşte biz bugün o kötü hastalığı konuşacağız. Ama her zaman olduğu gibi önce hastamızı dinleyelim, sonra konuşalım.
Uzun süredir bağırsaklarımda bir bozukluk vardı. Onu da yediklerimden dolayı olduğunu düşünüyordum. Düzensiz besleniyordum. Ankara'da bekar yaşıyorum. Esas çocuklarım ve ailem İzmir'de yaşıyorlar. Dışarıda yemek yediğim için herhalde onlardan dolayı bağırsaklarım böyle bozuk falan diye düşünüyordum. Ahmet Hoca ile buluştuk. Ahmet Hoca da tetkiklere baktıktan sonra o da hemen ameliyat olmam gerektiğini söyledi ve o gün hemen hastaneye yatırıldım. Tekrar hastanede de tekrar kolonoskopi yapıldı. Ameliyat için diğer tetkikler başlandı ve ameliyat oldum. Ameliyatta bağırsağımdan bir miktar 15-20 santim, tam bilemiyorum ne kadar kesildi. O kitleyi aldılar. Daha sonra kemoterapi gördüm. Artı radyoterapi gördüm. Şu anda tam 4,5 yıl oldu bu ameliyatı oldu. Kendimi gayet iyi hissediyorum. O süre zarfında, kemoterapi süresi zarfında çok kafama takmadım. Sadece hastalığı ilk öğrendiğim gün biraz üzülmüştüm. Çünkü kızlarım küçüktü. 2 tane kızım var. Biri 12 yaşındaydı o tarihte, birisi 15 yaşındaydı. Hemen ölebileceğimi düşündüm. Fakat tıp ilerlemiş. Ameliyatla artı devamında kemoterapi ve radyoterapi ile de sağlığıma kavuştum. Şu anda 6 ayda bir tomografi çektiriyorum. Kemoterapide de çok sıkıntı çekmedim. 5 gün kemoterapi görüp 21 gün ara veriliyordu. Tıp ilerledi. Korkacak bir şey yok artık. Tedavi mümkün. Benim gibi daha önce de bu hastalığa yakalananlarla karşılaştım. Hep sağlığına kavuştuklarını gördüm. Kanser hastalarına tavsiyem morallerini yüksek tutsunlar. Herkes bu hastalığı yenebilir.
Evet hocam, kanser dediğimiz zaman en korktuğumuz şey, insanlar bize geliyor, size de aynısı oluyordur. Ben de küçücük bir şey varmış. Bu küçücük lafı çok önemli. İnsanlar büyütmek istemiyor. Aslında bunun büyüğü küçüğü yok. Erken tanı konduğu zaman her şeyi yapabiliyoruz bizler. Ben şunu sormak istiyorum. Önce kanser nedir? Onu söyler misiniz bize?
Şimdi öncelikle ilk sizin giriş cümlenizden başlamak istiyorum aslında. İlk tanı konduğu aldığım anda hastalığın çok kötü olduğu ve ölümcül olduğu gibi bir ifade aslında.
Evet.
Günümüzde artık kanser öyle kötü olabilecek ölümcül bir hastalık olarak kabul etmiyoruz.
Evet.
Birçok hastalığın tedavisi şu anda mümkün. Hastalar normal yaşam sürelerine uygun tedaviler aldıklarında normal yaşam süresi neyse onu yaşayabiliyorlar. O açıdan o kadar korkunç olarak topluma bunu sunmamız biraz da yanlış. Tabii kanser nedir dediğinizde aslında kanser bir bölgede başlayıp çoğalıp gelişen, takiben vücudun diğer bölgelerine yayılıp o bölgede gittiği bölgelerde çoğalan bir hastalık grubu.
Evet.
Tabii gittiği bölgedeki sorun o organlarda çoğalarak gelişerek o organın fonksiyonunu bitirmesi ve takiben de yaşamı sonlandırmaya sebep olan önemli bir hastalık grubu.
Evet. Evet. Peki hocam şöyle bir şey var. Ya bize tıp fakültesinde öğretilirken günlük binlerce kanser hücresi oluştuğunu, bizim killer cell dediğimiz kanser öldürücü hücrelerin bunları yok ettiğini ve de ufacık bir vücuttaki negatif faktör ki bunları sayabiliriz, stresinden, yediğimiz şeylerden birçok şey sayabiliriz. Bunların etkisiyle bir hücrenin açığa çıkıp kanser hücresini meydana getirdiğini söylerlerdi. Sizin düşüncenizi alayım uzman olarak.
Tabii söylediğiniz doğru aslında. Yani şimdi vücudumuzda günlük birçok hücre çoğalmakta. Günce milyarlarca hücre çoğalıp vücudumuza yeni yeni hücreler ortaya çıkmakta.
Evet.
Ve bu çoğalan hücrelerde bir kısım tabii yanlış bir üretim ortaya çıkabilmekte.
Evet.
Mutasyonlar dediğimiz yapılar ortaya çıkabilmekte. Ve böyle bir yapı ortaya çıktığı zaman vücudun kendi öncelikle kendi hücrelerinin DNA'yı kontrol eden yapıları var. Bunlar bozuk olan o hücreleri kontrol edip düzeltmekte. Düzeltemediği zaman bunlar vücuda yayılmakta. Bunlar dolaşan bu tip hücreler vücudun tanıma hücreleri immün denetim mekanizması tarafından tanınıp yok edilmekte. Ancak bazen kanser hücresinde ortaya çıkan ilave değişiklikler nedeniyle vücudun immün ve koruma amaçlı hücreleri bunları tanıyamamakta.
Evet. Evet.
O zaman da tabii bahsettiğimiz gibi kanser gelişimi dediğimiz olay ortaya çıkmaktadır.
Peki hocam şimdi hastaya dönelim. Şöyle hastayı siz daha iyi biliyorsunuz. Şöyle gelişini bize kısaca özetler misiniz hastanın?
Şimdi hastamızın rektum dediğimiz kalın bağırsağın çıkışa yakın bölgesinde ortaya çıkan bir rahatsızlığı vardı.
Evet.
En büyük şikayeti kendisinde bahsettiği gibi tuvalete çıkma alışkanlığında değişiklikler, zorlanma, kanama şeklinde şikayetlerle kendini gösteriyor. Genellikle tabii bizim burada tabii topluma vereceğimiz mesaj şu ki, tuvalete çıkma alışkanlıklarınızda bir değişiklik ortaya çıkıyorsa, Uzayan kansızlık dönemleriniz varsa, kan gaytanızda kan görüyorsanız bu durumu mutlaka dikkat almanız gerekiyor ve bu durumda mutlaka hekime gidin.
Evet.
Bu hastamızda olduğu gibi yine bu tip alışkanlıkların gayta tuvalete çıkma alışkanlığında değişiklik ortaya çıktığında bize geldiler. Bize tabii burada yapılacak şey bunun rektoskopi veya kolonoskopi dediğimiz bağırsakların içine bakarak değerlendirilmesi. Yani burada kötü bir şey var mı? Onu bu basit bir yöntemle değerlendiriyoruz.
Peki hocam, bizim hocaların bize söylediği bir şey vardı. Gayta değişiklikleri, yani büyük abdestin değişiklikleri, kalem gibi çıkarsa, keçi pisliği gibi çıkarsa dikkat edin diye. Bu doğru mudur hocam?
Şimdi bunlar genelde dikkate alınması gereken şeyler. Normal bağırsak alışkanlıklarınızda bir değişiklik ortaya çıktığı zaman bunu dikkate almak gerekiyor.
Evet. Evet.
Tabii her seferinde bu bir kanser işareti değil tabii. Bunların ancak %5-10 kadarı kanserle ilişkili olabilir. Onun dışındaki diğerleri işte beslenme alışkanlıklarımızda, hayatın getirdiği streslerle ilişkili olabilecek bağırsak değişiklikleridir. Ama bunun %5-10'u maalesef kanserle ilişkili olabilir.
Peki şunu mu diyorsunuz? Evet.
Ama %5-10 yine önemli bir rakam. Bunun dikkate alınması gerekir. Ve bu değişikliği fark ettiğimiz anda hekime gidip gerekli kontrollerin yapılmasına ihtiyaç var.
Yani şunu diyorsunuz siz. Hastalık hastası olmayalım ama kendimizi de kontrol etmekten kaçınmayalım mı diyorsunuz?
Tabii bir vücudumuzda ortaya çıkan bir problem kendisine bazı bulgularla işaretler veriyor aslında. Vücudumuzda ortaya çıkan bu değişiklikleri, bu işaretleri dikkate almamız gerekiyor. Herhangi bir değişiklik hissettiğimizde bunu dikkate alıp bunun gereğini yapmamız gerekir.
Evet.
Ama aşırı da bu konuyla korku içerisinde yaşamakta günümüzü kendimize, hayatımıza zehir ederiz.
Evet. Hayatı zehir etmemek lazım.
Ama dikkatli de olmamız gerekiyor.
Peki hocam. Evet, evet hocam. Peki kolon kanserine gelelim. Kolon kanseri tedavi edilebilir bir hastalık mı?
Şimdi kolon kanserinin bir kere öncelikle şu şekilde başlayalım. Bir kolon kanseri olmamak için neler yapalım?
Evet, güzel bir şey.
Bir öncelikle burada öncelikli olarak kolon kanseri gelişmiş toplumların önemli bir hastalığı aslında. Yani satüre besinlerle beslenmiş olan grupta daha fazla ortaya çıkıyor.
Evet.
Özellikle batı tipi beslenme grubunda daha fazla ortaya çıkıyor. Sebze meyve ağırlıklı beslenen grupta ise bunun ortaya çıkma oranları daha düşük. O açıdan öncelikle başlangıçta beslenme alışkanlıklarımızı bu yönde değiştirmemiz gerekiyor.
Evet.
Takiben bu hastalığın erken dönemde yakalanması gerekir.
Evet.
Erken dönemde yakalanması, yani bu hastalık bağırsak duvarına sınırlı iken, henüz uzaklara yayılım yapmamışken erken dönemde yakalanması gerekiyor ve takiben bunun kontrol tetkiklerinin yapılması gerekiyor ki bu 50'li yaşlardan itibaren yapılacak kolonoskopik ve rektoskopik değerlendirmelerle mümkün.
Evet.
Tabii bunun yanında yine gaytada gizli kan dediğimiz basit bir test yöntemi var. Bunu da yaptırarak erken tanıyı koymak mümkün olabiliyor ve bu erken tanıdan sonra da tabii hekimlere bunun tedavisiyle ilgili neler yapacak onlar hekimlere sıra geliyor.
Evet. Evet hocam. Şimdi hastamız aslında bize çok şeyleri anlattı. Şimdi biz bir sokak röportajlarına dönelim.
Halkımız bize ne söylemiş, neler biliyor, neleri bilmiyor, biz neler açıklayacağız onu görelim.
Dışkınızda taze kan görseniz ne yaparsınız?
Önce bir anneme sorarım. <laughs> Ondan sonra bir aile doktoruna veya bir doktora danışırım belki.
Direkt doktora giderim.
Yani hemen bir tahlil yaptırmak isterim tabii ki.
Tabii kolonoskopi yaptırırım.
Bağırsak alışkanlıklarınızda değişme olursa ne yaparsınız?
Yine doktora giderim.
Yine aynı, her türlü giderim yani çünkü çocuk da oldu öyle. En ufak bir değişimde gidiyorum o yüzden yani.
Yani doktora giderim. Eğer dikkatimi çekecek ölçüde bir değişiklik varsa tabii ki giderim doktora.
Peki kalın bağırsak kanserlerini duymuşsunuzdur. Hangi şikayetler ortaya çıkar sizce?
Bilmiyorum.
Yani uzun süren kabızlık, uzun süren işte ishal, ne bileyim karın bölgesinde sertlikler.
Yani herhalde tuvalete çıkamama gibi falan mı?
Bazen ishal, bazen kabızlık ortaya çıkar. Ağrı da olabilir son devrelerinde.
Çevrenizde var mı hiç kalın bağırsak kanseri olan?
Allah korusun yok, olmadı da, olmasın da.
Yok, yok. Yakın çevremde yok.
Bağırsak kanseri olan çevremde yok.
Var.
Tedavi oluyor mu?
Oluyor.
Var var tabii, duyuyoruz.
Kalın bağırsak kanserlerinin erken tanı ve tedavisi mümkün müdür?
Tabii ki mutlaka.
Tabii çok mümkün. Erken tanı çok mümkün. Birinci evrede, hatta dördüncü, beşinci evrelerde bile kurtulma şansı var. Kesilerek bağırsak kurtarılıyor hastalar.
Mümkündür bence. Bununla ilgili galiba evet.
Kolonoskopi nedir?
Kolonoskopi. Bilmiyorum.
Bağırsaklarımızda kanser hücrelerine bakıyorlar.
Kolonoskopi ucunda kamera olan bir aletle makattan girilerek içeriği taramak diyebiliyorum.
Sevgili hocam, benim çok sevdiğim bir şiir var. Diyor ki, uzaktan bakarız, gülümserim ben. Bakışır dururuz bir şey demeden. Bilmem ki bu garip gülümsemeden ben ne anlarım, sen ne anlarsın. Şimdi halkımızı dinlediğimizde bununla çok güzel bir bağlantısı var. Biz bakışıp durmayalım da halkımıza bir şeyler söyleyelim. Onların bilmesi gerekenleri söyleyelim. En önemlisi kolonoskopi. Ben aslında herkesin bildiğini düşünüyordum. Kolonoskopi nedir hocam?
Bu röportajları dinlediğimizde aslında genelde halkımızın büyük bir kısmının kolonoskopi, kolon kanseriyle ilgili bilgisinin olduğunu görüyoruz aslında. Kolonoskopi, kalın bağırsakların belli bir hazırlık döneminden sonra kolonların içerisine bir kalın bağırsak diyelim, halkımız bunu kalın bağırsak olarak anlar.
Evet.
Kalın bağırsaklara aletle bakılması. Bir alet özel ucunda bir kamera olan cihaz aracılığıyla yaklaşık 1,5 metre uzunluğunda olan bu organımızı kolonoskop aracılığıyla değerlendirebiliyoruz ki bu işlem sırasında bağırsaklar şişirilerek her bir bölgesinde herhangi bir bozukluk var mı bunlar görülüyor.
Evet.
Bu işlemin amacı bir, erken tanı. İki, bazen de bağırsaklar içerisinde kanserin öncü lezyonları olabiliyor. Polip dediğimiz yapılar.
Evet.
Bunları erken dönemde görüp bunların değerlendirilip gerekirse bunların bu işlem sırasında çıkartılması gerekebiliyor. Veya daha yaygın poliplerin görüldüğü bazı ailesel kanser durumları var. Bunların değerlendirilmesi amacıyla da yine kolonoskopi yapılması gerekiyor.
Evet. Evet. Peki hocam, kolonoskopiyi yaptıracağız. Şimdi herkesin bir korkusu var. Bunun acı verici korkusu, işte doktora giderken bunların riskleri. Ben şunu soracağım. Kolonoskopiyi siz anesteziyle mi yapıyorsunuz?
Kolonoskopi anestezi altında yapıldığında hiçbir acı vermeyen, rahat, kolay bir tetkik aslında.
Evet.
Yani bunu genelde de bu şekilde yapılıyor. Ama bazen risk altında, anestezi riski altında olabilecek gruplar için anestezi verilmeksizin de yapılabilir. Ancak biraz daha sıkıntılı olabilir. Ama genelde anestezi altında herhangi bir sıkıntı yaşamaksızın bu tetkik yapılabilmekte ve bunu ülkemizde özellikle gastroenterologlar tarafından başarıyla uygulanabilen bir tetkik. Bunu da özellikle toplumumuza 50 yaştan sonra her 5-6 yılda bir tekrarlanmasını öneriyoruz. Sağlıklı popülasyonda erken dönemde kolon kanserinin tanınması için 50'li yaşlardan sonra bu tetkikin başlanması gerekiyor. Ve ülkemizde KETEM dediğimiz kanser erken tanı merkezlerinde ve pek çok hastanemizde bu tetkik yapılabilmekte.
Evet.
Bunlara müracaat edilerek bu tetkiklerin yapılması gerekiyor.
Evet hocam, kolonoskopiyle başladık, devam edelim şimdi. Bu kolonoskopi tetkikini biz başladık, bir tane yaptırdık. Ertesi yıl bir daha mı yaptıralım? Yoksa bunun belli bir süreci mi var? Bizim alışkanlıklarımız, semptomların ortaya çıkışı bizi yönlendiriyor mu acaba?
Şimdi bu kolonoskopinin başlangıçta yapılış amacı önemli. Yani başlangıçta herhangi bir şikayetle gittiyseniz ve kolonoskopi sırasında herhangi bir bozukluk saptanmışsa bu kişilerde tabii belli aralık, bu daha sık aralıklarla yılda bir yapılması gerekiyor.
Evet. Evet.
Ama herhangi bir bozukluk gösterilememişse bunlardaki kontrol aralıkları daha uzun. 5-6 yılda bir bunun tekrarlanması gerekiyor. Ailesel öyküsü olanlarda yine yılda bir mutlaka bunu öneriyoruz ki kolon kanserlerin %5-10'luk bir kısmı genetik geçişli.
Evet. Peki genetik geçişli mi bu?
Belli türleri var bunların.
Mesela evet.
Yaygın poliplerle giden grup var. Bunlar genetik geçişli. Bir de polip olmaksızın olan ailesel geçişli olan tipleri var.
Belli ailesel kanser aileleri de var. Bunlar da yine kolon kanseri ailesel olarak ortaya çıkabiliyor.
Evet.
Ama bu tüm kolon kanserlerinin ancak %5-10'luk bir grubunu oluşturuyor.
Evet.
Diğerleri dediğimiz grup sporadik dediğimiz ortaya çıkan bilinmediğimiz nedenlerle gelişen bir hastalık grubu ki biraz önce ilk girişte bahsettiğimiz gibi daha çok burada yüksek kolesterolden, yüksek yağdan beslenmiş kişilerde beslenmeyle ilişkili olduğunu söyleyebiliriz.
Evet.
Tabii bunun yine aynı zamanda kiloyla da ilişkisi var. Yüksek kilolu olan grupta yine artmış oranda bu tip kanserlerin ortaya çıktığını söyleyebiliriz.
Peki hocam, şimdi beslenmeyle ilgili dediğiniz günümüzün şimdi yeni modası var. Alkali terapi, alkali sular var. Biliyorsunuz biz bazı yiyeceklerle yağ asitleri geliyor. Bu yağ asitlerini karaciğer alıyor. Bunların kanserojen etkisi var. Çok da basit bir şey. İşte karbonat koyuyorsunuz falan. Bu alkali terapi ile ilgili sizin bir şeyiniz olacak mı?
Şimdi ülkemizde tabii son dönemde belli alışkanlıklar, belli tip beslenme biçimleri toplumumuza empoze edilmekte.
Evet.
Ancak özel tanımlanmış bir alkali beslenmenin kanser oluşumunu önlediğine dair belirgin bir bilimsel yayın olmadığı için toplumumuzda böyle bir beslenme şeklini şu anda öneremiyoruz.
Evet.
Önerdiğimiz Akdeniz tipi beslenme, yani sebze ve meyveden ağırlıklı olarak beslenmeyi öneririz. Ama alkali beslenme şeklinde son dönemde biz duyuyoruz, basından takip ediyoruz bu tip beslenme biçimlerini ama bunların kanseri önlediğine dair elimizde belirli bir veri yok. O açıdan onu şu anda önermiyoruz.
Evet hocam. Peki hocam, kalın bağırsak kanserlerinde beslenme alışkanlıklarındaki değişiklikler, mesela bir balık yiyorsunuz, balığın alerjik reaksiyon yapıyor gibi sizde değişik fonksiyon semptomlar ortaya çıkarması, bulgular ortaya çıkarması sizi kanser yönünde de dikkat etmeniz gerektiği konusunda yönlendirebiliyor mu acaba?
Şimdi beslenme alışkanlıklarından şu olabilir. Özellikle hastalarımızla burada röportajlar sırasında gördüğümüz gibi bağırsak alışkanlıklarında değişiklikler.
Evet.
O besinlerle ilgili olan belirgin bir değişiklik yok.
Evet. Evet.
Ama bağırsak alışkanlığınızdaki değişiklikler, karnınızda açıklanamayan bir karın ağrısı, ortaya çıkan gizli bir kansızlık durumunun ortaya varlığı veya işte gaytadaki kanamaların gözükmesi, sümüksü belli bir yapının gaytaya bulaşık olarak çıkması gibi bulgular bize bunu düşündürebilmekte.
Evet. Evet. Evet.
Ama beslenme şekliyle ilgili olarak kanserin bulgusunu şu anda öyle bir bulgumuz yok.
Peki hocam, ben başında sorduğum soruya geri dönelim. Kolon kanseri tedavi edilebilir mi?
Kolon kanseri tedavi edilebilir bir hastalık.
Evet.
Ancak biz bunu erken dönemde yakaladığımızda tedavi edebiliriz. Yani geç dönemde de yakaladığımızda buna yine yapacak birçok şeyimiz var.
Peki geç dönemde yakaladıysak?
Elimizde artık son dönemde kolon kanserinin tedavisiyle ilgili pek çok yeni ilaçlarımız geliştirilmiş durumda. İleri aşamaya gelmiş, uzun yayılım yapmış, metastazlar ortaya çıkmış kolon kanserinde de pek çok tedaviler uygulayabilmekteyiz ve bu tedavilerle de yaşam süresini belirgin olarak uzatabilmekteyiz.
Peki gelen hastalara ben şunu söylüyorum. Kanser oldum dedikleri zaman Allah insana bir kötülüğü verirken Beraberinde bir iyiliği de veriyormuş. Bunu görmek lazım. Ve bu iyilik ne olabilir? Erken tanı olabilir. Doktorunuza zamanında gitmeniz olabilir. Zamanında iyi bir doktoru seçmeniz olabilir. Doktor seçimi de burada önemli mi hocam?
Tabii burada kolon kanserinin özellikle cerrahisinde, kemoterapisinde, radyoterapisinde bu alanlarda uzmanlaşmış hekimler tarafından bunun yapılmasına yarar var.
Evet.
Tabii bu alanda nadiren tedavi yapmış olan merkezlerin başarı oranları daha düşük. O açıdan bu alanda uzmanlaşmış hekimler tarafından hem kolonoskopinizin, hem cerrahinizin, hem radyoterapinizin yapılması daha uygun olacaktır.
Evet.
Özellikle kanser tedavisiyle uğraşılan merkezlerde bu işin sürdürülmesi, multidisipliner ekip yaklaşımı yapabilen merkezlerde bu tedavilerin yapılması başarı oranı belirgin olarak artacaktır ki ülkemizde de bu tip merkezler oldukça fazla.
Evet.
Hem özel hem devlet hem üniversite hastanelerinde bu tip tedaviler başarılı şekilde uygulanabilmektedir.
Evet. Evet.
Yani halkımız için gerek korkacak bir durum yok. Her türlü tedavi seçenekleri ülkemizde mevcut ve bu tedavilere ulaşabilmektedirler.
Evet. Hocam çok çok teşekkür ediyorum. Aslında çok güzel bilgiler aldık. Aslında konuşsak daha çok güzel şeyler söyleyeceğiz de süremiz doluyor. Sevgili seyirciler, bir başka programda, bir başka konuda sizlerle görüşmek üzere. Sağlıklı olun, sağlıcakla kalın.